Ofisi Maxima Otomotosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer
Hocam saygılar, sevgiler, sizleri çok seviyoruz.
Akçay, hoş geldiniz programa. Şahin'le başlayalım bakalım nereye kadar gideceğiz. Gidiyor Şahin.
Ama bak bu belli. Bu artık ezber arkadaşlar. Bunu artık tahmin et... Bu tamamen motorcunun hatası.
Zafer Akçay, hoş geldiniz programa. Şahin'le
Aa bak önden görüyorsun. Otobüs, bakın arkadaşlar, bir otobüs. Bak bir tane otobüs. Bunu aklınıza kazıyın. Otobüs dolmuş. Servis, taksi. Bu arabalar bir şey olmadıkça trafikte durmaz. Bak başka bir adam durur. Ama <laughs> bu arabalar imkansız durmaz. Yüzde yüz bir şey vardır.
başlayalım bakalım nereye kadar gideceğiz. Gidiyor Şahin bir yere kadar. Ondan sonrası var mı? Yok. Neden? Önüne tır çıkıyor.
Tır bir de ya.
Bakalım şimdi geldik başa. Şahin şaşırıyor burada ama bakın şaşıracak bir şey yok. Tırın oradan döndüğü gözüküyor. Arkadaşlar bunları görmelisiniz. Etrafa bakmalısınız. Tır oradan dönüyor. Yani bu minibüs fren yapmış. Önde koca bir boşluk var. Fren lambaları hala yanıyor. Bunlar ne diye sormazsanız, bu gölgeyi de görmezseniz bu kazayı yaparsınız.
Zafer Hoca haklı. Haklı abi.
Ya biz bunları nasıl görelim? Ya göreceksin. Motor kullanıyorsan bunları görmek zorundasın. Yani motor sürmek böyle bir şey. İncelikleri var.
Haklı baba. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Barış ne yapmış bakalım? O da öndeki araç yavaşlayınca sağlıyor.
Bura Ankara.
Sağlıyor. Yani sadece sağlıyor. Yaptığı hiçbir şey yok. Sağlıyor. Ondan sonra gidip bodozlama vuruyor.
Geçmiş olsun da nasıl çarptın lan?
Barış'cığım kontraya devam etsene. Sağ tarafın boş bak. Sağda hiç araç yok. seksen yedi kilometre hızlasın. E sağa gittin. Dönemeyeceğini hissettiğin için fren yapıyorsun. Yani o, o da yetmiyor tabii. Değil mi? Yetmez o. Bu yetmez. Bu belki. Ama burada frene de gerek yok. Sağ taraf bomboş.
Bomboş yol ya.
Siyah arabayı geçiyorsun zaten.
Kaydır git ya. Kontra bakışı atacaksın.
Dönsene oradan. İttirsene şu gidonu. Ver kontrayı, kaç kurtul. Yani konu bile olmazdı. Çok basit. Gürkan katlamış kulakları, Gürkan gidiyor.
Aynaları niye böyle katlıyorlar? Hala çözemedim ben ya. Harbi havalı gözüktüğü için mi yapıyorlar?
Ben Doberman deyince hoşunuza gidiyormuş öyle mi? Doberman deme diyorlar o yüzden. Yok bence yani Doberman sonuçta bir köpek. Öndeki araç fren yaptı. Gürkan sağına bir gireyim dedi. Girdi, gördü. Niye giriyorsun? Gürkancığım Aynalar kapalı olduğu için yani. Aynalar niye kapanıyor?
Dardan geçebilmek için. Tamam da bu ayna zaten bu gidonun şeyini geçmez ki arkadaşlar ya. Çok uzun bir aynaya benzemiyor ya.
Allah aşkına yapmayın şunu gençler ya. Vallahi komik duruyor. Öyle havalı falan değil. Yeminle komik ya. Şimdi bak aracın burada fren lambaları yandı. Arabanın önü bomboş Gürkan. Arabanın önü bomboş. Ne bekliyorsun? Bak gittikçe de yavaşlıyor adam. E sen ne bekliyorsun? Bak sağda yıkamacı var. Orada birileri var.
Bir de zaten hani şey de var yani.
E girer. Ha? Girer mi?
Girer.
Girer.
Aynen öyle hocam.
Ahmet Çakır'la devam edelim. Ambulans takip ediyor. Yapmayın. Ahmetciğim lütfen bana söz ver. Ambulans takip etme.
Harbiden bunu yapmayın ya.
Bütün izleyiciler söz versin. Ambulans takip etmeyin arkadaşlar. Aniden durur. Aniden yön değiştirir. Hasta taşıyor ya. Bir de adam size mi baksın aynadan yani? Bak ne oluyor şimdi. Gördün mü?
Çok normal abi. Çok normal ya. Taksi ambulansa yol verecek orada ya.
Adam size mi baksın aynadan yani? Bak ne oluyor şimdi. Gördün mü? Görmedin mi? İyi, aldık başa. Ahmet burada ambulans takip ediyor. Ambulans bağlantı
Zafer Hoca'nın videoları izlerken bir ben geri sarıyorum, bir Zafer Hoca geri sarıyor. Her şeyi üç kere izliyorsun. <laughs>
noktasından sonra yeni bağlandığı yolun emniyet şeridine gitmek istiyor. En doğal hakkı. Taksici ona yer vermek istiyor. Onun da düşüncesi çok güzel. Kim
Wow, taksi söktü attı lan. Taksinin daya dayanıklılığa bak.
burada? Olayı yaratan kim? Ahmet. Sensin valla. Bir de adama atarlanıyorsun ya. <laughs> Ya
Ya Ahmet yapma Ahmet'im.
niye yapıyorsunuz bunu çocuklar ya? Bak ambulans da senin yüzünden gecikti. Değer mi Ahmetciğim? Değmez. Ambulans için hiçbir şey yapmayın. Çekin sağa durun gitsin. Mert arkadaşlarıyla sürüyor. Üç şeritli bir yol, iniş şeridindeler. Dolayısıyla çift çizgi onlara. Bir sol şerit. Öndeki arkadaşlar gidiyor. Biraz da gaz açıyor öndeki. Mert biraz afallıyor burada. Oo, virajda uzun çıktı mı sana? Mert fren miren bakış falan hepsi kaçtı. Dağ ile kavuştu. Dağ da kavuşmaz, insan
Mert gökleri izlemeye başladı.
dağa kavuşur. Bak şimdi Mert'cim yavaş yazıyor. elli yazıyor, dikkat. Ya bu karayolları daha ne yapsın senin için? Ki daha da yapmışlar.
Haklı.
Bak oradaki kayganı falan, bunu geçiyorum. Bak
Çok keskin viraj demek bu değil mi?
iki tane üst üste çok tehlikeli viraj tabelası koymuşlar. İki tane üst üste ya.
Gör diyor yani, dikkat et diyor.
Biri bile tehlikeli viraj. İki tane oldu mu çok tehlikeli viraj. Ve devam eden viraj tabelaları da ikili bak. Bir de konumun yanlış. Çıksana dışarı, görsene yolun ucunu. Ta ilerideki sağ virajı görürsün. Ama yanlış yerden gittiğin için son anda virajın keskinliği geliyor. Yatıramıyorsun, panik yapıyorsun. Halbuki bas yani orada yirmi yirmi beş derece yatıyor işte arkadaşın. İt solu, motor dönsün ama olmuyor.
Motorun her yeri var ya çizik çizik.
İşte panik olmayacak işler yapalım.
Eserle devam. Şehir içi. Uf, yolun parlaklığına bak Allah aşkına. Hiç sevmem böyle yolları.
Vallahi cilalı bildiğin yol ha.
Ya, acayip kayar. Acayip. Nitekim Eser'inki de kayıyor. Ama sadece parlak yol değil ki burada olay. Değil mi? Fark ettiniz mi? Şimdi geldik bakın.
Tümsek de var.
Orada bir rogar var ama onun solundan geçiyor. Onun pek katkısı yok. Ama motorda A B S yok. Lastikler kötü. Yani ayarsız bir fren var. Son
Yapılabilecek her yanlışı yapmış yani değil mi? Aleykümselam, hoş geldiniz.
anda sıkınca işe yarıyormuş falan.
Abone olanlar hepiniz hoş geldiniz.
E çok kaygan bir asfalt söylediğim gibi. Bunların hepsi etken değil mi? Ve yanlış frenleme, her ne kadar doğru yaptım diyorsa da doğru frenlemede bakış bu kadar düşmez. Tamam. Çok geçmiş olsun Eser'cim. Dikkat et, dikkat.
Vallahi geçmiş olsun.
Akın'la devam, bir döner kavşak. Girdi Akın. Yani parmaklar da hemen frene gidiyor. Tak tak hemen iki parmak. Oo, sağ eldeki hem de böyle. Diğeri böyle falan. Direkt her olayda bunlar gidiyor. Şöyle gidiyor ama şöyle, şöyle bir garip bir şey. Ve burada düşüyor Akın ve arkadaşı düşüyor. Bacağı, ayağı kötü durumda. Ona değineceğiz. Şimdi geldik olayın başına bak. Bak bak. Sahili gördün mü? Sahil. Bu nasıl bir frenlemedir arkadaş ya? Bana bir anlatsın.
Fren böyle. Ben var ya bugün motora binsem tüm yapılmayacak şeyleri öğrendim Zafer Hoca sayesinde. Ha, kaç video izledik.
Böyle frenleme nedir? Bana bir anlatsın.
Bu.
Hadi şunu falan anlıyorum da bunu hiç anlamıyorum. Bu da burada. Bu buradaysa bu da buradadır. Onu sıkıyorsun ön freni. Sonra hadi arkayı bıraktın. Önü de bıraksana ya. Bırakmayınca Akıncım arkadaşıyla birlikte yerde.
Dikkat edeceksin.
Kıyafet hak getire zaten yok. Yani kot spor pantolon, eşofman yeter. Ve Akın burada ayağının
Abo, geçmiş olsun ya.
kırıldığından şüpheleniyor. Bilmiyorum kırıldı mı ama ya çok geçmiş olsun çocuklar. Dikkat ya. Mustafa ile gidelim bakalım bu kez. Bak şimdi hop kucak kucağa.
Ben burada kendi fikrimi söyleyeyim Zafer Hoca söylemeden. Motorcu haklı. Ama abi değmez. Oradan o adam geliyorsa arkasından başkasının geleceğini çok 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 net bir şekilde tahmin etmen lazım. Çok net bir şekilde beklemen lazım bunu. Ya davar dolu abi trafik. Senin canından, senin malından hiçbir şeyden değerli değil. Hadi malı falan geçtim, canından değerli değil. Allah korusun ya. Yanlış bir şey olur.
Şimdi bunu aslında ne beklenir de sorabilirdim. Ne beklenir deseydim belki yalnız bilirdiniz değil mi?
Doğru.
Şimdi burada gidiyor. Burada bir tane resmi araç bayramlaşmak için durmuş ya. Sonradan öğreniyorum. Bayramlaşıyormuş orada
Adama bak, bayramlaşma için yolu kesiyor la. Ben motor çok istiyordum. Babama yıllarca yalvardım hatırlıyorum. Hatta devamlı kavga ederdik. Zafer Hoca'nın videolarından sonra babamın haklı olduğunu anladım. Motordan vazgeçtim.
Yani abi motorda da benim hep küçükten beri babam hep şunu söyler. Oğlum sen istiyorsan dört dörtlük sür. Sen istiyorsan mükemmel sür. Pezevengin teki gelip sana vurdu mu? Oradan sonra götten bakınca Hindistan'ı görürsün derdi. Babam kibarca böyle söylerdi. Ve gerçekten de doğru diyor. Ya sen istediğin kadar düzgün sür. Her yerde bak her yerde saçma sapan davarlıkları görüyoruz yani. Zafer Hoca'nın videoları izlerken kaç tane böyle olay gördük. İstediğin kadar düzgün sür ya. Kibarcası bu, evet kibarcası.
Allah'ım ya Rabbim ya. E sen burada böyle yine şöyle bir fren falan. Halbuki sığacak yer de var orada Mustafa'cığım be. Ha biraz sağa gitsen. Ne diyor sana? Ya kusura bakma birader, çıkmış bulunduk mu dedi. Olsun, giden senin motorun oldu ama değil mi? Bak bunun durdursam ne beklenir? Beyaz arabanın
Ne beklenir desek bu arada chat'teki herkes söylesin. Hepimiz diyecektik ki arkadan bir araba daha gelecek diyecektik. Ben de çok istiyordum. Adam bana motor ölüm videolarını gösteriyordu. Çok sıkıntı. Abi sıkıntı ya.
arkasından ne beklenir desem. Ve cıbıllar da bugün şort terlik. Başka bir şeye gerek yok. Sağdan çıkış. Öndekine bakın, öndekine. Hop, hop yerde.
Ay.
Şu vaziyette motora biniyorsunuz, ben öleceğim. İzmir mi burası? Bak şimdi sağa döndü, bir yavaşlıyor Kemal'de ama öndeki arka frene bir koyuyor. E zaten İzmir'in yolları malum parlak parlak kaygan kaygan. İzmir'de süren her yerde sürer abi. Büyük şehirler içinde en kötü asfalt İzmir'dedir.
Allah Allah.
Yanılmıyorsam burası da İzmir. Geçmiş olsun çocuklar.
İzmir'de süren her yerde sürer diyor bak Zafer Hoca.
Bakalım K X Ride gidiyor sağ şeritten.
Shakes ride.
Güzel. Aa, otobüs geldi. E sen nereye? Abi nereye? Eh be güzellik be. Eh be cıbılım be. Yani göz göre göre bak şimdi. Tamam sağladım bunu, gidiyorsun. Çok güzel. Bak burada otobüs geliyor. Dursana ya. Fren lambaları da yandı.
Burada frene asılacaksın. Baktın kilitleniyor, bırakıp kontra deneyeceksin değil mi?
K X.
Belki bak şu sağdan da kaçabilir. Belki bir ihtimal.
Ha, fren lambaları da yandı.
Bu arada buradan kaçabilirmiş. İyi bir şoför buradan kaçar ama iyi olmak lazım. Harbi iyi olmak lazım. Ciddi motorcu olmak lazım buna yani.
Sinyal de yandı. Dursana artık. Nereye gidiyorsun? Yapın şu freni bir daha. Yok. Paldır küldür yerde. Yani hem sana yazık, hem motoruna yazık. Birazcık
Bak bu ama bu kaza yine çok bir şey diyemem. Burada gerçekten ciddi refleks isteyen, yani frene Zafer Hoca'ya hak veriyorum ama diğer kısımda böyle burada mesela şey refleksini vermek çok zordur. O kaçış refleksini vermek, yani izleyen olarak söylüyorum, bana bu çok zor hissettirdi. Harbi iyi motorcu olmak lazım ama o frene basması gerekirdi.
dikkat lütfen. Birazcık dikkat. İnan de şu. Bir de pişkin pişkin bir şey oldu mu diyor. Sen kendin girdin diyor. E doğru bir yerde de ben şimdi ne diyeyim adama?
Dikkat.
Dikkat diyelim, Ahmet dikkat etsin.
Ne oldu lan, kız kaçıran sesi geliyor.
Çünkü bak sol şerit ıslak, sağ şerit kuru. Sol şerit ıslak Ahmet'im.
İşte bundan hep size bu korkumdan söylüyorum bak. Her videoda geliyor böyle bir şey.
Çünkü bak sol şerit ıslak, sağ şerit kuru. Sol şerit ıslak
Bak bir saniye erken kaysa arabanın altına girdi oğlum.
Ahmet'im.
Baksana ucunda ya. Bir saniye erken kaysa.
Uf, arabayı da vallahi son anda. Uf. Ege tatil yöresi. Araba sola sinyal verdi. Ege de sağdan <laughs> araba sağa dönmeye karar verdi.
Ha iyi kaçtı.
Solda zaten gireceği bir yer yok ki ya.
Gerçi o da olur la.
Araba sağa dönmeye karar verdi. Solda zaten gireceği bir yer yok ki ya.
Ha belki duracak falan sanmış olabilir.
Nereye sinyal verdi?
Bak Ege mi yazdı? Eylül. Eylül hatırladı.
Yanlış verdi büyük ihtimal. Adaşım Zafer böyle piknik yeri, mesire yeri gibi bir yer. Karşıdan gelene pek kızıyor şuna. İçeriden girdi diye.
Düşecek değil mi? Düşecek.
Dikkat dağılıyor. Sonra eşiyle birlikte yerdeler ya.
Çok döndürdü.
Ve kıyafet var mı? Yok. Ayakkabı nerede?
Ana ayakkabı bile fırlamış lan.
Yok. Yok. İsmi yok bu arkadaşımızın. Sağdan yapıştırıyor gidiyor. O araya girmezsin artık. Girmezsin artık. Vallahi girdi. Cesarete bak. Teyze var. Dur. Allah'ın adamı. Gidiyor. Yine gidecek oradan. Yine gidecek. Ha ne
Dolmuşun önünden net biri geçecek. Bak dolmuş korna çalıyor.
beklenir? Küt. Yani artık bölümler birbirine girdi ya.
Bu ne beklenire giderdi burası da harbi.
Utanalım. Tamam utanalım. Bak karşıdan gelene bak bak. Burası sadece gidiş. Karşıdan
Bu algıda seçicilik midir nedir? Her gün görüyorum, yeter artık ya. Bu davarlar niye var oğlum?
gelene bak. Ve utanmaz. Koskoca araba. Bunu skuterler falan yapıyor da hadi bir derece diyoruz.
Bir de selektör melektör atıyor ya.
Küçüklük diyoruz. Sana ne oluyor be? Eşek kadar arabanla oradasın. Niye geliyorsun? Gitsene öbür taraftan.
Utanmaz herif ya.
Ramazan geldi. Kırmızı ışıkta durdu. Bakalım neye utanacağız şimdi göreceğiz. Bak şimdi ablaya bak. Araçlara yeşil yandı. Ablaya zaten kırmızı yanıyor. Yahu
Ya ablam bir de çocuğum var ya. Yapma be. Ya bir dakika bekleyiver ya. Forumun orası değil mi buraya?
ablaya bak. Araçlara yeşil yandı. Ablaya zaten kırmızı yanıyor. Yahu senin canında değiliz de o çocuğun canı sana emanet ya. Ya bazıları ebeveyn olmamalı. Hakikaten olmamalı.
Harbiden haklı Zafer Hoca.
Doberman Sefa.
<laughs> Doberman.
Katlamışsın kulakları. Karşıdan gelene bak. O da kasksız massız. Ama Sefa onlara laf ediyor. Sen kendi aynalarına bak önce Sefa.
<laughs> Her yerde forum var. Hangi forum? Ne bileyim, forum yazıyordu üstünde.
Biz önce senin aynalarını gördük, yemin ediyorum ya. Biz bu, bu aynalardan biz utanıyoruz. Net. Eller cıbıl, Serkan gider. Yani hangi birinin hangi birini düzelteceğimi de şaşırdım. Hep söylemeyeyim diyorum. Bu sefer de elleri görmedin mi cıbıl diyorsunuz. Söylüyorum mecburen. Öbür cıbıl da onu sıkıştırarak geçiyor. Sağdakilere bak. Yaya yolundan inip kasksız yola katılan.
Utancımdan yerin dibine gireceğim artık ya.
Hangi
Ya bu değil de hatırlıyor musunuz? Bir tane yamyam vardı. Bir tane yamyam da üst geçide çıkarıyordu motoru. Üst geçitten geçiyor artık yani. Yüzsüzlüğe bak.
birinizden utanayım ben? Bakalım işimize. Biz kendimizi geliştirelim arkadaş bu programda. Tamam, o zaman ne beklenir? Aldım mouse'u, durduruyorum. Ne beklenir?
Vallahi hocam benim burada bekleyeceğim şey basit. Şu artçısı olan motorun düşmesini beklerim.
Serkan burada ne beklesin? Hı? Bir de sıfır olacak. Bak bak geliyor. Ne beklenir geliyor bak. Market arabasını gördün mü bak?
Yok artık la.
<laughs> Dört tekerlekli market arabası diyen bir de bir yaptı. Demeyenler dörtte üçe razı.
Oy, bura Grossglockner değil mi?
O Grossglockner. Avusturya'dayız.
Evet, çok güzel yer abi.
Ee, bir hafta on gün sonra buradayım
Vay, yakışır kral.
arkadaşlar ya. Bir hafta on gün sonra buradayım. Ben de süreceğim. Etrafı seyredin şöyle. Çok güzel geçitlerdir bunlar. Bu da en ünlülerinden biri zaten Alp geçitlerinin ama biraz erken gitmişler. Karlar daha erimemiş. O yüzden ıslaklıklar var.
Bu da oranın Şırnağı mı neresiyse artık.
Tamam. Ee, Erhan ve arkadaşları da ona göre sürüyorlar. Buraya kadar her şey yolunda. Manzarayı da seyrettik mi şu yaz günü? Şimdi Erhan ne beklesin? İyice kolaçan edin şöyle bakalım.
Kaya mı düşecek? Kaya düşecek.
Önü, sağ, solu, tepeyi aşağı. Ha? Bak, bak, bak. Gördün mü? Sen başa al seyret, ben almayayım. Bekleyeceksiniz. Küçücük bir yere bile her şey sığabilir.
Vallahi geliyordu ha.
Ya. Mustafa arabasıyla gidiyor, ana yola katılacak. Yol ver tabelası. Öndeki araçlar
Tupek mi çalıyor lan?
arabasıyla gidiyor, ana yola katılacak. Yol ver tabelası. Öndeki araçlar sağa geldi geldi. Mustafa da temkinli gidiyor. Sola çıkmaya karar verdi. Ne beklesin?
Düşecek. Hocam bu düşecek, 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 düşecek.
İpucu vardı.
İpucuyu gördüm ben.
Ne beklesin?
Ha belki de o sağdaki öndeki araba sonra gidecek ama ben bunun düşeceğini düşünüyorum.
Mustafa burada. Ha, bu hafta kazık mı sorular? Kazık. Al
Da var ya.
bisikletli. Ters yön. Bu da moda oldu ya. Bu da moda oldu. Kim veriyor bunlara bu aklı? Anlamıyorum ki.
Ters yönden gelin falan. Anlamıyorum. Yanlış o. Burada Yasin gidiyor. Bakalım şimdi nereye kadar gidecek. Işık mı yandı, ne oldu? Sağ araçlar dönüyor. Bir de tümsek var. Yasin ne beklesin?
Üstten beş tane Suriyeli çıkıp atlayarak koşacak. Burada başka bir şey olmaz.
Burada ne beklesin?
Köpek. Köpek.
Sağdan çıkış var. Önde kamyonet var. Ha? Bildin mi kamyonetten düşer tahta parçaları falan dedin mi? Dolap kapakları. Ama Yasin'i tebrik etmek için hızlı oynattım burayı. Bak gidiyor Yasin. Kendi güvenliğini de birazcık alıyor. Yerdeki tahtaları topluyor, kenara atıyor. Aferin Yasin. Bunu yapalım arkadaşlar. Ne olur bana ne deyip yürümeyelim ya.
Tabii ya ki görmeyen birinin hayatına mal olur ya.
Elimize yapışmaz. Yani büyük sevap işleriz. Birini kaza yapmaktan kurtarırız.
Aynen öyle.
Vallahi bak çok önemli.
Helal olsun. Bilemedim hiçbirini herhalde ha.
Arkadaşımızla sürelim. G P M motovlog. Şimdi bir şerit değiştirdi, bir şerit daha değiştirdi, bir şerit daha değiştirdi derken uuu minibüs girdi erken. Pardon diyor, pardon görmedim diyor. Bu sefer özür biz diliyoruz motorcu olarak. Şimdi bak böyle bodozlama dört şerit birden değiştirmemen gerekir. Değil mi? Ne olur değiştirirsen yeşil bölgeyi aynada görürsün de bu kırmızı bölgeyi aynı anda görebilir misin?
Açıyı göremiyor ki.
Göremezsin. Oraya ne deniyor? Kör nokta. Kör noktadan ne gelir? Bela
Ya şöyle omuz, ama o hızlarda da omuz yapılmaz. Bu tane şeride girip düzelip kontrollü geçeceksin.
gelir. Kör noktadan bela gelir. Böyle hızlı otoyollarda falan arkadaşlar bir şerit değiştirin, düzeltin aynadan bakın. Bir şerit daha düzeltin aynadan bakın, bir şerit daha.
Kontrollü ilerlemek en mantıklısı.
Eğer bu kadar acil geçmeniz gerekiyorsa, yoksa bu düzlükleri uzatın tabii yani. Peki hocam acil biz böyle geçemez miyiz? Geçebilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Her geçişte bir can kurtaran bakış.
Öğrendim oğlum, her şeyi ezberledim artık ya.
Kısacık. Her geçişte bir can kurtaran bakış. Şöyle yapıyoruz, bakıyoruz araba var mı yok mu? Yoksa geçmiyoruz, böyle aciliyet falan olmaz çünkü. Öyle değil mi? Anlaştık mı bu konuda da? Harikasınız.
Hadi iyi sürüşler.
O zaman efendim e, Petrol Ofisi Maxim Oto Motosiklet Yağları'na teşekkür ederim. Onların sponsorluğunda gelişiyor programımız ve reklamsız izliyorsunuz. Instagram'da da yolda
Hocam bu kasıyor. Bunu düzeltmeniz lazım.
iki teker hesabını takip ediyorsunuz. Oradan da direkt olarak eğitim videoları
Çok yavaşlatılmış o.
paylaşıyorum. Bunu biliyorsunuz. Yolda iki teker iki rakamla yazılacak. Orada bekliyorum. Orada sürprizler falan da yapabilirim. O hesabı da lütfen takibe alın. Güzeldi bugün de sizinle olmak. Vedalaşırken ne diyoruz hep birlikte?
Hadi iyi sürüşler hocam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.